Tek amacım hayatımı huzur içinde yaşamak, hayatımın tadını çıkarmak, ailemin tadını çıkarmak, çocuklarımın tadını çıkarmak, yıllar içinde elde ettiğimiz ve inşa ettiğimiz her şeyin tadını çıkarmak. Kimse bize hiçbir şey hediye etmedi. Kendine değer ver. Bize değer ver ve mutlu olmamıza izin ver. Tekrar söylüyorum. Bütün bunları hayatımın kadını, dünyada her şeyden çok sevdiğim kadınla birlikte yaşamak istiyorum. Sen benim zayıflığım, benim gücüm, benim prensesimsin. Sevdiğim kadınımsın. Ve düğün günümüzde büyük annene verdiğim söz gibi. Sana sonsuza kadar bakacağım.
Sen Icardi'den daha güzel anlatmışsın diye. <laughs>
Şimdi duygusuz kadın veya e, Icardi'nin ve çocuklarının bana göre huzurunu bozan bu kadından verdiği cevaba bakar mısın? Vallahi duygulandım ya. Icardi'nin düştüğü durum beni yani bir erkek olarak e, çok sarstı. Böylesine yani hepimiz eşimizi çok seviyoruz, çocuklarımızı çok seviyoruz ama böylesine duygusal zayıflığı olan bir adama bu kadının şu görüntülerle vermiş olduğu şu ahlaksızca yaklaşım yani beni tabii ki kadınlardan soğutmayacak.
Herhalde. Serhat bunu yapması
Çünkü çok değerli kadınlarımız var. Çok değerli hanımefendiler var.
ya bir,
Ya bu kadının bu adamla bir oyuncak gibi oynaması beni çok rahatsız ediyor ya.
ya bir iki tane pislik ya bir iki tane pislik bütün kadınlara mal edilemez abi.
Tabii.
Hikaye. Hikaye abi.
Şimdi bak bu duygusuz kadının verdiği cevaba bak abi. Mauro, başına gelenler için çok üzgünüm. O diz zaten uzun zamandır sorunluydu. O dizi diyor. O diz zaten uzun zamandır sorunluydu. Şimdi olan oldu. İyileş ve neye ihtiyacın olursa benimle iletişime geç. Roma'dakiler en iyileridir. Doktorlar için söylüyor herhalde. En iyisine görünmekten çekinme ve iyileşme süreci önemli. Her şey iyi olacak. Sana nasıl yardımcı olabileceğimi söyle. Ben buradayım. Bak Wanda Nara'nın bu seven, aşkımsın, prensesimsin, her şeyimsin, gel bu birlikteliği yıkma diyen ve sakatlanmış belki de sezonu belki de futbol hayatı bitecek olan adama verdiği cevaba bakar mısın abi?
Bekliyor işte, oraya gidiyor. Oraya istiyor abi.
Yatakta mı verdi bunu? Diskoda mı verdi bilmiyorum. Mauro, başına gelenler için çok üzgünüm. O diz zaten uzun zamandır sorunluydu. Şimdi olan oldu. İyileş ve ne, neye ihtiyacın olursa benimle iletişime geç. Roma'dakiler en iyileridir. En iyisine görünmekten çekinme ve iyileşme süreci önemli. Her şey iyi olacak. Sana nasıl yardımcı olabileceğimi söyle. Ben buradayım. Sana.
Yazıklar olsun sana ya. Adam ve bunu kadın alıyor, kopyalıyor, sosyal medyasına koyuyor. Ben utanırım ya bir kadın olarak. Yani bunu e, bir kadın olarak bana kocam, yani nikahlı kocam bana böylesine bir duygusal mesaj atacak ve ben bunu kalkacağım sosyal medyamda bana böyle yazdı, ben de bu cevabı verdim. Utanırım ya.
Vallahi bir sebebi var. Kadın boş yere bunu demez abiciğim. Anladın mı? Boş yere bunu demez. Anladın mı? Oraya çağırıyor. Sen buraya gel diyor. Anlıyor musun?
Abi kadın diyelim ki adam bunu boynuzladıysa, yani adam bunu aldattıysa kadının bunu boynuzlamasına gerek var mı?
Arjantin'de.
Ya da bunları bu şekilde bu görüntüleri vermesine gerek var mı abi?
Ya bizim gazetede magazin.
Ya çocuklarını düşün abi. Bırak Icardi'yi. Bırak Türk toplumunu. Sen bu Türkiye'den geldin. Bir pırlanta sektöründeki hatırı sayılır bir paraya reklam filminde oynadın. Bu ülke seni sahiplendi. Wanda yenge dedi sana.
Aynen öyle.
Seni bağrına bastı. Sen kalkmışsın. Bu adam seni aldatsa daha iyi. Dersin ki boşanıyorum. Yani bunu nispet yaparcasına bu şekilde bu paylaşımları kendinden on üç on beş yaş bir tane şarlatanla, bir rapçiyle bu görüntüleri verip
O şarkıcı ya bizim medyada medyada magazinde o kadar enteresan ki. Neydi kızın adı? Şarkıcı.
Simge mi?
Simge. He.
Bu şarkının hani söyle.
Simge aynen, aynen öyle. Sebep diyor Simge diyor. Manşet atmış. Ulan.
Ya bu adam nasıl top oynasın abi? Bu adam çocuklarıyla mı uğraşacak? Dört tane beş tane çocuğu var. Ee, bu kadını mı dizginlemeye çalışacak? Futbol mu oynayacak? Kendisine mi çek, şey yapacak? Ee, yani bir sporcu gibi yaşayacak. Ya bu görüntülerle
Ha? Çok zor abi. Zor, zor. Zor.
şu gibi bu aileyi bu bir kadın darmadağın ediyor ya.
Zor, zor.
Kadın reklamını yapacak, takipçi sayısını arttıracak ve hatırı sayılır reklam anlaşmaları yapacak diye, magazin gündemine gelecek diye bu adamla bir kedi fare gibi oynuyor ya. Ve adamın da zayıf noktasını biliyor. Ya adamın kendisine ne kadar aşık olduğunu bildiği için adamın bütün duygularıyla oynuyor. Ya adamın şimdi toplumdaki düştüğü duruma bakar mısın abi?